Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Konuşabiliriz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yüzümü göstermiyorum. Niye arkadaşlar diye sorarsanız. E, çünkü e, yüzüm ekran bayağı kaplıyor. Selam arkadaşlar, bugün kupa kasacağız. Evet arkadaşlar, bugün Baran'la birlikte kupa kasacağız. Ee, iki, iki abonelik gelmiş arkadaşlar. Size buradan çok teşekkür ederim. Ama video geç video geçmeden önce, evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce ne diyecek bakalım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, be, bu videoyu geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Yani bu yani o zaman maça geçelim. Arkadaşlar, yanımdaki kişinin Baran olduğunu ben biliyorum. Yani Hira ismini değiştirdi Hira diye. Ama o Baran arkadaşlar. Yani sadece ismini değiştirmiş. Neden diye sordum. İşte dedi. Yani nedeni yok ama böyle maç atacağız. Şuradan çok güzel Baran öldürdü. Şuradan tamam vurdum. Şimdi şuradan ilerliyoruz. Buradan Baran'a verdim. Şuradan Jesse'ye vurdum bir tane. Bir tane daha Brock'a vurdum. Çok güzel. Ve ultiyi öbür şeye saklayacağım. Ve burada Baran attı golü arkadaşlar. Babam uyuyor, o yüzden çok sesli konuşamayacağım bu videoda. Şöyle bir tane daha vurdum. Ah, Brock ulti kullandı ve beni öldürdü. Ve burada da Baran atıyor golü, dislike atıyor. Şöyle tekrar oynaya basmadan devam ettik. Burada ben Fang almayacağım ya da Fang mi alsam? Neyse, Fang aldım. Hazır verdik ve maça başladık. Ay. Hatta bir kural koyayım. Aynen, bekle, bunu Baran'a söyleyeceğim şu maç bitsin. Karşıya Surge ve Edgar gelmiş. Gerçekten sıkıntı kişiler. Arkadaşlar sesi birazcık kıstım. Yani çok kısmadım. Şurada Edgar topu aldı. Şurada Emz. Tamam. Şöyle attı golü Baran. Şuraya da şöyle bir şey yaptım. Şöyle. O Baran Baran çıldırdı. Baran gol atıyor. Baran ve attı. Vallahi attı. O.
Aa, ellerimi kıtlatırken çok acıdı. O şuradan star hediyemizi açtık da bir şey çıkmadı. Şöyle biliyor. Eee Fang arkadaşlar, ben on kademe yapacağım. Fang. <laughs> Tank ne oğlum? Tank bir de. Yok. Fang lan. Fang on kademe olana kadar maç atacağız. Senin de Mortis on K kademe olana kadar maç atacağız. Lazım. Fang on kademe olana kadar maç atacağız. Senin de Mortis on kademe olana kadar maç atacağız. Ok dedi. O zaman başlayalım maça arkadaşlar. Şöyle hip ne? Hiper Dynamike mı? Evet. Hop hop. Vurdum vurdum vurdum. Öleceğim yalnız. Aa, Shelly var. Tam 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 buradan gol atarım. Vurdum ve top ağlarda gol. Güzel, kendime alkışlıyorum burada. Şöyle. Sen şöyle. Of abi ben neyim? Şöyle verdim. <gasps> Oh, Allah'tan gol attı son anda. Ya golü izleyebildim. Şuradan. Hazır verdim ama bir şey yazıyor, bekle. Ne yazıyor lan? Kanka bu hesap değil de diğer hesabı on beş K hesap değil de diğer hesabı Diyor ki biz bir saniye. Vallahi yemin. Kanka bu hesap değil de diğer hesabı kayayım. Kanka gerçek hesabına gel gelin mi? Gel dedim. on beş K hesabı var. Benim bile as hesabım. Tamam, I D'yi bakayım. Benim mi? Benim mi? Yazdım. Herhalde. Hmm. Benim I D'm bekle aldım dedi, tamam. Şunu silemiyoruz mu? Neyse. Mega Kumbara selam yazmış. Aa, bir maç paylaştırmış. Bir izleyelim. Oo. Baran'a bak, ekibi toplamış. Şöyle Baran'ı izleyelim arkadaşlar. Ya ben Rus adamın abi. Heh, Baran. Solda şeyli almış. Acaba kazanacaklar mı? Bekle. Bayağı. Şu bir. Oha, bir sıfır Baran attı. Oha, iki sıfır yendiler lan. Hiç beklemiyorum bu arada. Bekle aldım dedi. Ha, klor. Aa, onun as hesabı herhalde. Bir çağırdım bakayım. Hesabım mı? Yazdım. Şöyle isteğim, isteğini kabul ettim yanlış. Yani nasıl? on beş K hesap değil mi? on beş K hesap değil mi bu dedim. Kilitlendi diyor. Neyse bir bakalım. Oha, elli yedi savaşçı. Kilit açmış. elli açmış. Genç açmış. What the hell? Amber oğlum ne oluyor? Bekle aldım. He. Şey. Sadece kilitlendi. He.
Tamam. Bir saniye, sadece şöyle. Nerede lan o? E, çıkmam lazım. Heh. Oldu. Şöyle. Heh, oldu diyeyim. Ne oldu lan o? Ne oldu lan sen? Sen değil mi aldın? Ne oldu oğlum o? Bu hesabı kasıyorum. Ha evet. Cini almış. Oğlum Cini'nin böyle kostümü var mı? O yüzden diğer hesaba ne? O yüzden diğer hesaba çok giremiyorum. Kanka ben de az hesabıma gireyim mi? Gireyim mi? Yok diyor, tamam. Hazırlanalım, başlayalım dedi. Oğlum Cini aldın, daha ne alacaksın? Your face, it's all Hurriyet Fang. Neyse. Karşıya Colt, Carl ve Genie gelmiş. Oha oğlum, adamda Crow var, anasını satayım. Oo bekle. Genie gel buraya, tamam. <gasps> Canım az, canım az. Şuradan bir tane daha Colt'a vurdum. Bir tane daha. Aha attı. Baran attı. Kloras. Tam geleceği an. Abi. Adamlar beni tekledi tekledi. Bizde de Moe var oğlum. Moe ne alaka? Neyse şöyle. Oha ne oluyor bana? O. Hayır ya Carl ya. Orada bana değmese yine güzel gol atacaktım. Ya da atamayacaktım. Bilmiyorum. Of. Oğlum bu nasıl emoji? Şurada Colt var. Colt. <gasps> Oğlum ödüm koptu Genie. Ve attık tabii ki de palyaço attı. Baran. Şöyle Feng'im on kademeye bayağı uzak. Ama salak o, ama salak o. Neyse. Bu arada bunu Baran'a söylemiyorum.
Neyse. Simon Brawler bir ne olma? Oğlum Lumi Tik <gasps> kilitlendim. Bir saniye. Anlayamadım ki amına koyayım. Çok az canım var yalnız. Lumi bir de bastım. Ha. Çok iyi lan. Attı bu arada. Eli attı. Şöyle aman sen. <gasps> Bak gelme. Tamam. Eli bu arada takımı taşıyor, bir şey değil mi? Ne ben yine de Baran kaz kazandırıyorum. <gasps> Ben yalnız öleceğim. Gol. Oğlum Tony ne çıktı lan? Oha yalnız. Abi bin beş yüz elli kupa oldum. Kanka sen şakasın. Neyse. Ben de Lola mı seçsem ya? Yeni olan Tiki seçtim. Şöyle hazır verdiyse ben de hazır, ben hazır verdim. O da hazır versin. Şöyle tam hazırlığını başlayalım. Şeyini yapacaktım. O da hazır verdi arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya tam tamına beş like gelsin. beş like sonra ee, Baran'la yeni videoya geliyoruz. Evet. Biliyorum Baran'ın ee, İmparator Baran adına alıştınız ama yapacak bir şey yok. Lan Spike hayır ya. Abi attılar yemin ediyorum ya. Böyle bir şey görmedim ben hayatımda. Şöyle attım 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 attım. Oğlum ne oluyor Melody? <gasps> Onu satayım. Oğlum tik zaten bir kademe oğlum ya. Ben tik almayacağım bir daha. Ben deri alacağım. Aa, zaten Ali Kerem. Hayır ya, ulti de boşa gitti. Niye attın ki? Neyse. Ama salako. Hadi tamam. Şöyle attım. Şöyle şuraya da attım. Yes, atamadık. Ay atamadı. Hayır. Yemeyelim. Lan atsana. Heh. Güzel Baran. Hayır. Ya öldük ya. Ay ne ölmesi, yenildik ya. Ya geç baba geç ya. Güzel birisini almam lazım. Mesela Rico.
İkimiz de aynı anda hazır vermesi. Lumi, Mortis ve Squeak mi? Squeak. Oscar çöller. Na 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 na. Şurada Lumi'yi kesersem şu <gasps> arkadan Mortis piçi geldi. Oo man. Ha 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 ha. Lan oğlum. Tamam, şu da gitti. Öldüm ya. Çok gıcık bir karakter Squeak ama bende de Squeak var. Ya bu hesabımda değil. Tamam, öldürdüm. Güzel. Ya Allah aşkına sen nasıl bir gıcık karaktersin ya. Keşke Edgar alsaydım, neyse. Ama oğlum şunu çek Lumi'yi. Şuradan ultim dolsun, tamam mı? Öleceğim. Geliyor. Tamam, ultim de doldu, tamam. Hayır, ölmememiz. <laughs> Tamam, güzel güzel, helal. Şöyle. Ya ultiyi tam atacağım var ya Lumi. Hayır ya. Lan onu nasıl yedin? Kit Kat. Kit Kat neyse. Markaya çalmış piç ya. Ananın. Hayır. Allah'ım bana sabır. Sabır. Sabır ver. Allah aşkına yürü git Rico. Gözüm görmesin seni Rico. Güzel birisini almam lazım ya. En çok kupalı karakterim Edgar. En az kupalı karakterim hiç oynamadığım Lola. Stu aldı. Yazıyor. Kostüm al, alma. Kostüm mü alayım?
Uzun bir şey yazıyor. Hayır diyecek demek ki. Yok la. Benim kostümüm ha. Muk diyelim. Harbiden güzel bir kostüm. Teşekkürler dedi. Ben bir daha Rico almam baba. Aslında savaş topunda Mortis mükemmel giyiyor. O yüzden Mortis alacağım. Baran da Stu aldı. Neyse. Shelly mi? Ha oğlum ha. Ya Edgar diyor, bir Shelly diyor, bir Edgar diyor. Heh. Abi inşallah kazanırız ya. Artık yani kazanmak istiyorum. <clears throat> Doug, Gale ve bu ne oğlum? Bu nasıl Colette oğlum? Bize Clancy Stu. Oğlum gel buraya. Allah. Bismillah. Allah salak oğlum. Attım. Hayır ya. Atamadım. Ya koş sus. Ya gofret sus. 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 Bizim bir konuşuyor da bizim kuş. Ona diyorum. Ya ne alaka? Ya ne alaka ya? Ne ara ne ara ya? Neyse hiç moral bozmayacağım. Gel buraya. Tamam. Şöyle attım hızlıca, güzel. Uf, sonunda bir rahatlık geldi yemin ediyorum ya. Hiper şarjım doldu. Şuradan bir ulti gelirse <gasps> canlanıyor. Bekle. Biliyordum. Tamam, öldürdüm en azından Dag'ı. Tamam, kazandık. Kalp krizi geçirdim. Geçireceğim ya. Hazır verdim. Of. Allah için ya. Allah için ya. Aynen bu ne ya? Valla benim ya bak Matte oynamazsan sana var ya ağır söverim. Kas. <laughs> Neyse. Hadi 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 hadi.
Neyse neyse. Abi ne oldu? Bir oldu. Şurada şurada. Şurada. Kaze geldi. Stu. Tamam, bu geberdi. Sıra. Aha. Hayır, atamadım. Abi ya, Baran sen orada değil miydin? Orada olsan ne güzel atacaktın. Nerede Topolum? Şöyle. İşte bu kadar. Bir bir, haydi abi haydi. Ya öldüm anasını satayım. Hadi at lan. Gol be, bu kadar ya. Palyaço bastı bir de kaze. Ağlama kaze kaze. Kuduruyorsun şu anda. Uf, yemin ediyorum ecel tere döküyorum ya. Ne yazıyorsun kral? Ne evet oğlum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik diyecek herhalde. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. O zaman bekle. O zaman arkadaşlar bir şey daha yazsın. Bay bay. O zaman arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman bye.